Portföy İş Geliştirme Müdürü Eren Kuru ile konuşacağız. Eren günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet, ABD borsaları bugün kapalı olsa da tam tatil öncesinde o Kasım'da görülen rally'nin biraz dün de kendini gösterdiğini görmüş olduk. Ve tahvil faizlerinde de normalleşme süreci devam ediyor. Dün gelen dayanıklı mal siparişlerinin beklentinin üzerinde daralması ve bir taraftan da enflasyon beklentilerinin yukarı gitmesi acaba Fed'in hesaplamalarını değiştirir mi? Ve bu da piyasalarda farklı fiyatlamaları beraberinde getirir mi? Yoksa böyle klasik bir yıl sonu rallisi mi görürüz ABD tarafında? Ne dersin?
Tabii, aslında senin de yayınlarda çok kez dile getirdiğin gibi enflasyonlu görünüm küçük küçük bozulma devam etse de aşağı yönlü trendin, görünüm olarak trendin devam ettiğini görüyoruz. Yanlış hatırlamıyorsak 2022 Haziran'da Amerika enflasyonu tepe noktasını görmüştü 9.1 oranında. O süreçten sonra genel olarak ABD enflasyonu manşet olarak aşağı doğru geldiğini gördük. Bu senin deminki dediğin veriden kaynaklı küçük küçük enflasyonlu revizeler gerçekleşse de genel olarak trend aşağıya doğru indiğini görüyoruz enflasyonun. Biz bu revizeyi 2022 6. ay ve 9. ayda da görmüştük bir miktar. Sonra verilerin bir miktar pozitifleştiğini görüyoruz. Gördükten sonra da enflasyonun aşağı yönlü verimini gördük, takip ettik diyebilirim. Peki burada nasıl bir FED yol izler? Bu hani daha live bir şekilde takip edecek olursak Fed'in hani oyun alanını swap piyasasından takip edebiliriz diye düşünüyorum. Bu Mart ayına kadar Fed sabit tutması, Mart ayından sonra da kademeli olarak faiz indirimi gerçekleştirdiğini fiyatlıyor piyasa. 2025 Ocak ayına kadar da kabaca 1000 baz puan kadar bir fiyatlama gözüküyor swap piyasasında. Yani şunu söylemek gerekirsek şu an alt band 5.25, bir yıl sonra yani 2025 Ocak ayına kadar da 4.25'e kadar gelir diye fiyatlaması gerçekleşiyor swap piyasasında. Peki yani yatırımcı bu fiyatlamalarda ne yapabilir? Nasıl bir yol izleyebilir? Bu doğrultuda bir düşünecek olursak finansal koşullar endeksini göz önünde bulundurmamız gerekir. Bu projeksiyonda ilerlersek bu hem faiz indirimleri olsun hem de enflasyonun trendinin aşağı yönlü gelmesi olsun Bu finansal koşullar endeksini aşağı doğru çekecektir. Bu finansal koşullar endeksi aşağı doğru geldiği zaman da hem ABD tarafı hem tahvil tarafı hem de emtia tarafı bundan pozitif etkileneceğini düşünüyoruz. Ama hani yatırımcılar daha çok nerede kendilerini risk olarak konumlandırmak gerekir ise, konumlandırıyorlarsa o tarafta bir miktar risk almak için pozisyonlar arttırılabilir. Sen de yayınlarda tekrar söyleyecek olursak, sen de yayınlarda tekrardan dile getiriyorsun. Hem Bank of America olsun, Wells Fargo olsun, Goldman Sachs olsun, hem ABD borsaları tarafında hem ABD tahvilleri tarafında ve küçük küçük de olsa yeniden ortaya pozitif raporlar ortaya çıkmaya başladı. Yeni yukarı bazı bir endeks revizeleri gerçekleşmeye başladı. Keza bu emtia tarafını da artık hafiften görmeye başladık. Yani kısaca hani yatırımcı kendini risk olarak kendisine daha yakın nerede hissediyorsa orada pozisyonlanması gerektiğini düşünüyorum. Hani bir miktarda hani ben ABD tahvillerine yatırım yapan ETF'ler var. O tarafta bir miktar pozisyonlanma yapılabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Hem de ABD endekslerinde de Nasdaq'ın biraz daha ön planda olacağını düşünüyorum önümüzdeki dönemlerde. O yüzden bir miktar oralarda risk almakta yarar var diye söyleyebilirim.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Allbatross Portföy İş Geliştirme Müdürü Eren Kuru bizimle beraberdi. Kısa bir araya gideceğiz şimdi Fokus'ta. Aranın ardından TOBB ETÜ öğretim üyesi Doçent Doktor Atılım Murat öncelikle bizimle birlikte olacak. Sonrasında ise Alfa Invest CEO'su Mahir Mermer'i ağırlayacağız. Bizden ayrılmayın.